Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Yoğun istek üzerine bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Hayatınızdaki, aklınızdaki bu insanla gerçekten de bir gelecek var mı? Ve bu insan neden gelmiş sizin hayatınıza? Kadersel bir partner mi, karmik bir partner mi? Amacı nedir sizin hayatınıza gelme amacı nedir? Yani bununla sizi nasıl bir yol bekliyor? Ona bakacağız. Bizleri Instagram ve TikTok sayfalarımızdan takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak da sayfamıza abone olun. Videolarımıza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Evet. Genel ve kolektif açılımlardır. Erkek kadın ayrımcılığı yapmıyoruz. Karakter özetine bakacağız aklındaki kişinin. Uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Uyumlu değilse zorla üzerine çekmeye gerek yok. İlk başta bakıyoruz. Kimdir aklındaki kişi? Sürekli ikilemde olan, düşünmeden çok konuşan, evet, kalp kıran ya da şöyle söyleyeyim yani üçlü ilişkiler peşinde koşmayı seven birisi olabilir. Yani çok kararsız bir insandır, seçimdedir. Ahmet burada dursun, Mehmet burada dursun, Ayşe orada dursun, Fatma orada dursun, bu tarz insandır. Hayatına da genellikle almak istediği zaman böyle maddi durumu, ne bileyim artık kendini ispatlamış insanları almayı çok seviyor. Evet. Gizlediği, sakladığı şeyler çoktur. Kontrolcü bir insandır. Her zaman melankolik tarafları çoktur bu insanın. Yani daha çok böyle arka planda kalıp da izlemeyi daha çok seviyor. Kimdir? Ay. Evet, üçlü ilişkiler peşinde koşmasını çok iyi bilen birisidir. En sonunda da yalnız kalan birisidir. Şu an için çok mutsuz birisidir arkadaşım. Eğer burada aranızda üçlü ilişki yaşandıysa yani şöyle söyleyeyim. En sonunda bu arkadaş hiçbir partnere lazım olmayacak. Yalnızlık bekliyor bu insanın. Tamam. Bakıyoruz kısa olarak sen kimsin? Uyumluysa dediğim gibi bakmaya devam, değilse zorla üstüne çekmeye gerek yok. Kimsin? Çok aktif bir insansın. Oo, güneş, güneş enerjisi.
İyi bir öğrencisin. İyi bir öğretmensin. Vay vay vay. Sen neymişsin be? <laughs> Bencil tarafların çoktur. Bak şimdi. İlk başta güzel taraflarını söyleyeceğim senin. Çok aktif, yenilikçi bir insansın. Yerinde duramayan birisin. Seni yerinde tutmak zordur. Seni yerinde tutmak da zordur, seni elde tutmak da zordur. Yani sürekli çünkü harekettesin. Sürekli bir şeylerin peşinde koşan bir insansın. İşine gücüne çok bağlı bir insansın. İş odaklısın daha çok. Çünkü burada duygusal hiçbir şey yoktur. Yani bak kaç tane kart çektim. Sende duygusallık diye bir şey yoktur. Belki de vardır, çok azdır. Yani yoğun duygusallık yok burada. Sıcak bir insansın, mutlusun, neşelisin. Girdiğin her ortamın neşesisin sen. İnsanlar senden çok güzel enerji alıyorlar. İnsanlar seninle birlikte olduklarını kendilerini çok mutlu hissedebiliyorlar. Çevreni nasıl mutlu edeceğini, nasıl moral olacağını çok iyi biliyorsun. Zekisin, kendi örfüne, adetine, ne bileyim geleneğine, göreneğine bağlı, sadık bir insansın. Ailen, sevdiklerin senin için çok önemli, çok değerlidir. İyi bir öğretmensin. Çevrende saygı duyar. Yani öğretmen derken bu her konuda olabilir. İlla da yani öğretmen olarak hayatına yani öğretmenlik yapıyorsun diyemem ama hangi konuda olursa olsun insanlar senden bir şeyler öğrenmeye her zaman gayret gösteriyorlar. Yol gösterme tarzın olsun, ne bileyim hayata bakış açın olsun. Beğeniyor yani insanlar bunu. Ve ayrıca ne iş yapıyorsan yap, işinde çok başarılısın. Çok başarılı bir insansın. Tuttuğunu koparansın, azimlisin. Senin önüne ister küçük taş koysunlar, ister büyük bir dağ koysunlar. Fark etmez yani. Sen bir yolunu bulacaksın. Onu delip geçeceksin yani, aşıp geçeceksin. Bu sen engel falan tanımayacaksın burada. İşe çünkü çok odaklı bir insansın. Ve başarılısın da. Ayrıca ya ben çok ne bileyim insanlar benden nasihat alıyor, insanlar benden şunu örnek alıyor falan deyip de hiçbir şey öğrenmeyen biri değilsin. Yok. Aynı anda da çok iyi bir öğrencisin. Kendin için sürekli bir araştırma içerisindesin, sürekli bir şeyler öğreniyorsun. Yani bu şeylerin de var. Kötü taraflarına gelince. Bencilsin, egoist, çok aşırı bir egoistliğin var senin. Yani o egoistliğin konuşturduğun zaman işler rengi değişebiliyor. Kibirli bir tarafın var. Atıyorum mesela birisiyle inatlaştığın zaman senin kibirin tuttu mu bitti. O gelecek benim ayağıma diyorsun, tutturuyorsun yani imkansızdır seni burada başka türlü başka bir şeye ikna etmek seni imkansızdır. Hiçbir şekilde ikna olmazsın. Manipülatör tarafın çoktur. Manipülatör tarafın çoktur arkadaşım. Yani evet baksanıza yani kart gösteriyor yani daha çok işe güce odaklı bir insansın.
Tabii ki sevgi tarafında var, duygusal tarafında var. Sevmesini de çok iyi biliyorsun da sevdiğin zaman çok güzel seviyorsun. Ama hiçbir şekilde sen üçlü ilişkiler içerisine girmeyi, seni mutsuz eden partnerlerin senin hayatına kalmasına izin verecek bir kişilikte değilsin. Yani en güzeli, yani bataklık içerisinde sürünmeyi sevmiyorsun. İnsan gibi yaşamayı seviyorsun. Bu konuda da takdir ediyorum ben böyle insanları. Ayrıca arkadaşlar yani buradan ben her zaman özel yani görüşmelerimizde de söylüyorum. Açılımlarda da söylüyorum. Sakın hiçbir şekilde kendinizi üçlü, beşli ilişkiler içerisine sokmayın. Yani orada karşınızdaki insan ay ben mutsuzum falanım filanım. Ailesinde evinde mutsuz da senle mutlu olacak. Öyle mi düşünüyorsun? Mutsuzsa gitsin boşansın. Mutsuzsa gitsin tamamen bitirsin kendine farklı bir hayat. Yani hem ayranım dökülmesin. Yani bu insanın yalanlarına inanmayın. Öyle şeylere katiyen inanmayın. İnanın ki bu kadar çok yüzlerce, binlerce, ne bileyim sayını bilmediğim şekilde insanlarla konuşuyorum. Ben daha üçlü ilişkiler içerisinde mutlu olan Allah'ın bir kulunu tanımadım, görmedim. Yapmayın. Hem ayrıca bu ilişkilerin içerisine girdiğiniz zaman şunu göze alın. Karmanızı bozdunuz. Ve karmanızı bozduysanız bundan sonra da ben bu insandan ayrıldıktan sonra benim hayatıma birisi gelecek, ben çok mutlu olacağım. Onu düşünmeyin. Hayır, karmanızı bir kere bozdunuz. O karmayı ödeyeceksiniz. Ondan sonra o dersi aldıktan sonra, o karmayı temizledikten sonra size mutluluk gelebilir. Ya da yani önceden doğru düzgün bir partner bulup da mutlu olmak varken neden yani karmanızı bozuyorsunuz ki? Bu şeyler düşünün. Şimdi ne sorduk biz? Özetledik karakterler arkadaşım. Eğer uygunsa bakmaya devam et. Bu insan sizin hayatınıza neden gelmiş? Ona bakacağız. <laughs> Kartlar çok büyük olduğu için başka türlü karıştıramıyorum. Ellerim çok küçük olduğu için sevmiyorum büyük takımları. İşte bazen böyle oluyor yani takımların içerisinde birçoğu büyüktür. Evet, bu insan sizin hayatınıza neden gelmiş? Gelme amacı nedir? Ya da birbirinizin hayatınıza girme amacınız nedir? Bakalım. Şimdi ilk başta ilişkiniz belki çok güzel başlamış olabilir. Aşktır, meşktir, ne bileyim işte burada mutluluktur, buluşmalardır, görüşmelerdir, birbirini takip etmelerdir falan fistan bundan bahsediyor şu anda. Sonra bir anda tık diye burada bir hareketsizlik başlıyor. Burada bir hareketsizlik başlıyor. Neden? Hayata küskünlük, mutsuzluk falan filan, üçlü ilişkiler, üçüncü kişiler araya girmiştir. Üçüncü kişiler girmiş araya. Tamam. Peki. Şimdi bu insan sizin hayatınıza neden gelmiş?
Ya da siz bunun hayatına neden gelmişsiniz? Bu insan sizin hayatınızı aslında birbirinizi sevmek için, aşk yani, birliktelik yaşamak, aile yuva kurmak, bunun için birbirinizin hayatınıza girmişsiniz. Sizin duygusal tarafınız çok azdır. Daha çok böyle zemli blagi, bu Türkçesi nedir? Yani şey, yani maddiyata, hayatın günlük yani yaşamda olan, gerekli olan şeylere daha çok önem veriyorsunuz. Bu insan ise duygusallığa yani daha çok üst seviyede çıkıyor. Bir kere bu insan size duygusallığı öğretmeye gelmiş. Siz bunun hayatına güçlenmeyi, nasıl güçlü olunur, nasıl net olunur, toy enerjiden nasıl çıkılır onu öğretmeye gelmişsiniz. Neden gelmiş senin hayatına? Neden gelmiş senin hayatına? Ve şöyle söyleyeyim yani, bununla aranızda ne yaşadıysanız bu insan sana bir nevi şunu öğretmiş. Yani senin manipüle ettikleri yerde, çok fazla tartışma, kavga olduğu yerde kalma. Daha çok sana alma verme dengesi öğretmeye gelmiş. Bir nevi biraz bencil ol, daha çok bencil olmaya başlamışsın. Yani seni mutsuz ettikleri yerde durmuyorsun. Çekip gidiyorsun. Bunu sana öğretmiş. Evet, kalbinin kırıldığı yerde durmuyorsun. Stabilliğine doğru gidiyorsun. Sen depresyonda falan kalmıyorsun. Diyorsun ki ben özlemi de orada bıraktım. Kafa karışıklığında, kalp kırıklığında, depresyonda ben gittim. Ben bu olayların üzerinde çekip gitmekle zafer kazanıyorum. Sen bunları daha çok öğreniyorsun. Peki, o neyi öğreniyor? O da şunu öğreniyor. Yani ben dünyanın merkeziyim. Ben güçlü bir manipülatörüm. Ben çok karizmatiyim. Bilmem çok güzelim, çok yakışıklıyım. Olağanüstü bir güzelliğe sahibim. Erkekler, kadınlar için, hepiniz için geçerlidir. Bunların hiçbirisinin bazı insanlarla sökmeyeceğini öğretmeye gelmişsin. Bir şeye emek vermezsen bir şey de kazanamazsın. Onu öğretmeye gelmişsin. Evet. Ona kaybetme korkusunu yaşatmaya gelmişsin. Nasıl kaybedilir? Nasıl insanın canı yanır? Onları senin sayende yaşıyor daha çok şu anda. Senden öğrenmesi gereken şeyler var.
Ona huzurun, mutluluğun ne olduğunu ve yıkımın, depremin ne olduğunu öğretmeye gelmişsin. Yani sana mutluluk da yaşatabilirim, huzur da yaşatabilirim, konfor da yaşatabilirim. Aynı anda hepsini yıkıp yerle bir de edebilirim. Yani sen dünyanın merkezi değilsin. Şöyle yani bu insan demin gördük ya, hayatın merkezi görüyor kendini. Sen de diyorsun hayır. Eğer öyle davranacak olursan ben çok vurdum duymaz olabilirim. Ben kendim yani hayatın şansı olarak kendimi görüyorum. Bencilsin. Senin zaten karakter özetinde de çıktı. Aşırı bir egoistliğin var. O egoistliğini burada konuşturuyorsun. Ya benimle denge sağlayacaksın ya da ben çekeceğim, gideceğim, kendime yeni bir hayat kuracağım. Kabul etmeyeceğim yani senin manipülelerini. Bu neden gelmiş? Bu insan senin hayatına neden gelmiş? Yani gerçekten sahiplenmesini bilmek için, sorumluluk alabilmek için, aile, yuva, birliktelik bu nedir bunların sorumluluğunu alabilmek için, manipülatör ve yalancı, hile, hurda yapmamak için, soğuk davranarak hiçbir şey elde edemeyeceğini, hayatının bütün bereketini kaçıracağını, gerçekten sevgi dolu davranabilmek için ve kendi hayatın, kendi kaderin üzerinde nasıl mücadele edilir bunu öğrenmek için. Sert bir değişime sokmuşsun bu insanı. Yani askıya almakla sen hiçbir şey elde edememişsin demişsin. Sadece depresif hale gelirsin. Evet, sadece sinir, öfke kazanırsın benden. Başka da bir şey kazanamazsın. Bunu öğretmişsin sen bu insana. Ve kadersel bir partnerine karşı sen manipülatör davranamazsın. Eğer ki devam etmek istiyorsan insan gibi davranacaksın. Hayatının şansını şans olarak. Ben bir imparatorum ya da bir imparatoriçeyim. Sen benimle oyun oynayamazsın. Yoksa kendimi sana karşı tamamen kapatırım ve hayatımı tamamen farklı bir partnerle devam ederim. Çünkü ben zeki bir insanım ve ne istediğimi gayet iyi biliyorum. Ve hayatımda hiçbir şekilde de sevgisiz kalmayacağımı biliyorum. Adaletli bir kişiliğe sahibim. Hayatımda zaten benim sevgi olacak ama olursa da ben yalnızlığı seçersem ben yalnızlıktan da yani rahatsızlık duyacak bir insan değilim. Bunları öğretmeye gelmişsin. Aslında birbirinizin hayatına öğretmen olarak, öğrenci olarak gelmişsiniz. Bunu söyleyebilirim arkadaşım. Yani bunu toparlayacak olursak ikiniz de buradan bir ders alacak olabilirseniz bunu evliliğe kadar götürürsünüz. Belki daha güzel bir hayat kurabilirsiniz. Tabii ki bunu yapabilirsiniz ama yapamazsanız burada şimdi sizin için farklı partnerlerle farklı karmik dersler de başlayabilir. Hadi diyelim biriniz ders aldınız, öbürünüz almadınız. Biriniz gerçekten kadersel partnerini bulup da hayatına mutlu bir şekilde devam edebilir. Öbürü yine aynı döngüde dönecek. Yine karşısına Canını yakacak partner çıkacak, karmik bir partner çıkacak. Ta ki bu insan hayattan ders almayıncaya kadar, ya siz ya da o fark etmez. Ta ki hayattan gereken dersleri almayıncaya kadar bu insanın mutlu olması da, normal bir hayat yaşaması da imkansızdır. Durumlar burada böyle arkadaşlar. Size bir yardım dokunduysa buna sevinirim. Şimdilik sizinle vedalaşıyorum. Bir dahaki videomuzda buluşmak niyetiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Temizliğe kaldığım yerden devam ediyorum.
Kusura bakmayın arkadaşlar, bazen böyle şeyler oluyor. Şöyle söyleyeyim yani. Bu insan neden gelmiş sizin hayatınıza? Bu insan senin hayatına neden gelmiş? Yani gerçekten sahiplenmesini bilmek için. Sorumluluk alabilmek için. Aile, yuva, birliktelik bu nedir? Bunların sorumluluğunu alabilmek için. Manipülatör ve yalancı, hile, hurda yapmamak için. Soğuk davranarak hiçbir şey elde edemeyeceğini, hayatının bütün bereketini kaçıracağını, gerçekten sevgi dolu davranabilmek için ve kendi hayatın, kendi kaderin üzerinde nasıl mücadele edilir bunu öğrenmek için. Sert bir değişime sokmuşsun bu insanı. Yani askıya almakla sen hiçbir şey elde edememişsin demişsin. Sadece depresif hale gelirsin. Evet, sadece sinir, öfke kazanırsın benden. Başka da bir şey kazanamazsın. Bunu öğretmişsin sen bu insana. Ve kadersel bir partnerine karşı sen manipülatör davranamazsın. Eğer ki devam etmek istiyorsan insan gibi davranacaksın. Hayatının şansını şans olarak. Ben bir imparatorum ya da bir imparatoriçeyim. Sen benimle oyun oynayamazsın. Yoksa kendimi sana karşı tamamen kapatırım ve hayatımı tamamen farklı bir partnerle devam ederim. Çünkü ben zeki bir insanım ve ne istediğimi gayet iyi biliyorum. Ve hayatımda hiçbir şekilde de sevgisiz kalmayacağımı biliyorum. Adaletli bir kişiliğe sahibim. Hayatımda zaten benim sevgi olacak. Ama olursa da ben yalnızlığı seçersem ben yalnızlıktan da yani rahatsızlık duyacak bir insan değilim. Bunları öğretmeye gelmişsin. Aslında birbirinizin hayatına öğretmen olarak, öğrenci olarak gelmişsiniz. Bunu söyleyebilirim arkadaşım. Yani bunu toparlayacak olursak, ikiniz de buradan bir ders alacak olabilirseniz bunu evliliğe kadar götürürsünüz. Belki daha güzel bir hayat kurabilirsiniz. Tabii ki bunu yapabilirsiniz ama yapamazsanız burada şimdi sizin için farklı partnerlerle farklı karmik dersler de başlayabilir. Hadi diyelim biriniz ders aldınız, öbürünüz almadınız. Biriniz gerçekten kadersel partnerini bulup da hayatına mutlu bir şekilde devam edebilir. Öbürü yine aynı döngüde dönecek.
Yine karşısına canını yakacak partner çıkacak, karmik bir partner çıkacak. Ta ki bu insan hayattan ders almayıncaya kadar, ya siz ya da o fark etmez. Ta ki hayattan gereken dersleri almayıncaya kadar bu insanın mutlu olması da, normal bir hayat yaşaması da imkansızdır. Durumlar burada böyle arkadaşlar. Size bir yardım dokunduysa buna sevinirim. Şimdilik sizinle vedalaşıyorum. Bir dahaki videomuzda buluşmak niyetiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.